Adını duyduğunuz, atölyesinin önünden geçtiğiniz, sergisini gezdiğiniz, merak ettiğiniz bir ders. Teknoloji ve tasarım. Peki nedir bu ders? Ortaokul yedinci ve sekizinci sınıfta göreceğiniz teknoloji ve tasarım dersi çeşitli üniteler ve uygulamalar içerir. yedinci sınıfta teknoloji tasarım öğreniyorum, temel tasarım, tasarım odaklı süreç, bilgisayar destekli tasarım, mimari tasarım, ürün geliştirme, enerjinin dönüşümü ve tasarım, engelsiz hayat teknolojileri, özgün ürünümü tasarlıyorum ve bunu ben yaptım ünitelerini işliyoruz. Okulunuzun ve öğretmeninizin imkanlarına göre uygulamalar farklılık gösterse de dersimizin yetenekleriniz, becerileriniz ve kişisel gelişiminiz için çok faydalı olduğunu yıllar sonra anlayacaksınız. Teknoloji ve tasarım dersinde öğrencilerden neler bekleriz? Sorunlara çözüm getiren bir bakış açısı geliştirmenizi, yaratıcılığınızın eksik ve başarılı yanlarınızın farkına varmanızı, kendinizi ifade etmenizi, girişken, üretken, planlı ve zamanlı olmanızı bekleriz. Öğretmenleriniz derslerde size konu anlatımı, etkinlik ve uygulamalar sunacak, çeşitli yarışmalara katılmanızı sağlayacak ve yıl sonunda teknoloji ve tasarım dersi sergisi yaparak tüm tasarımlarınızı sergileyeceklerdir. Sevgili çocuklar, sizler memleketimizin geleceğisiniz. Çalışkanlığınız ile her şeyi başarabilirsiniz.